Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Southwell Birleşik Krallık Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Normalde Southwell vermiyorum. Pazartesi günü tahminim olmuyor genelde. Ama pazar günü özelinde Güney Afrika koşulmadığı için, bizim tahminlerimiz de boşa düştüğü için bir Birleşik Krallık yapayım dedim uzun bir aradan sonra. Güzel bir şablon çıkarttım. Paraya gitmesini öngörüyorum. Çünkü cazip yerlerde cazip safkanları ön planda önereceğim sizlere yine. Altılı Ganyan dostlar ikinci koşu 18.35'te başlıyor. Ben sizlere şöyle yapacağım dostlar. Bir tane net banko vereceğim. Onun da ciddi bir rakibi var. Onu da vereceğim. Bu ayakta da size bir alternatif banko vereceğim. Onun da tek ciddi rakip var. Onu da vereceğim. Siz kendiniz karar vereceksiniz. Aslında bir yerde tek siz oyun vermiş gibi olacağım ama ben yine banko olarak güvendiğim bir atım var. Onu da size söyleyeceğim. Dostlar birinci koşuda şu görmüş olduğunuz 2 numaralı Lazaz isimli safkan. Benim sizlere alternatif banko önerim dostlar. Bu safkanın bence bu gruba gücü yetecek bir safkan. İlk ciddi rakibi de 4 numaralı Justin High. Muhtemelen yarın Justin High sürücek çıkacaktır Türkiye'de. Ama ben açıkçası 2 numarayı daha ön plana tutuyorum. 2 ve 4 deyip bu ilk ayağı bu şekilde geçmeye çalışıyorum. Başka da at yazmayacağım yanında dostlar. Değerlendirmeyi sizlere bırakacağım. İsterseniz 2 tek atın, isterseniz 4 tek atın. Ama ben bir tık gidişat bazlı 2 numaralı Lazaz isimli safkanı ön plana tutuyorum. Bilginiz olsun. Dostlar 3. koşuya geldiğimizde günün ikinci ayında zorlandığım ayaklardan birisi burası. Ben sizlere burada 4 safkanı ön planda önereceğim. Sonra çizgi altından bir 4 safkan daha vereceğim. 8 safkanla geçmeye çalışacağım bu zor koşuyu. İlk sıradan 2 numaralı Line Dog. İkinci sıradan 5 numaralı Corey Glory. Üçüncü sıradan 1 numaralı Levrik. Son sıradan da 4 numaralı Blue Light By isimli safkanlar küçük, orta ölçekli kurgulara yeter arkadaşlar. Ama ben geniş oynayacağım diyen arkadaşlara ise 6 numaralı Logline, 7 numaralı Bravo Zulu, 8 numaralı Cloudy Sky ve son sıradan da 9 numaralı Magical Merlin isimli safkanları yazıp totalde en geniş kurguda 8 safkanda geçmeye çalışabilirsiniz. İkinci ayak rakamsal sıralama 2, 5, 1 ve 4 küçük orta ölçekli kurguda yeter. Geniş kurguda ise 6, 7, 8 ve 9 arkadaşlar.
Dostlar 4. koşu altılı ganyanın 3. ayağına geldiğimizde ise burada da 4 safkan çıkarttım ben sizler için. Pardon, 5 safkan çıkartmışım. 5 numaralı City of York. Birinci sıradan önereceğim safkan arkadaşlar. İkinci sıradan 1 numaralı Urban Spravel. Üçüncü sıradan 7 numaralı Classic Encounter. Dördüncü sıradan 10 numaralı Zipster. Son sıradan da 9 numaralı Glam Squid isimli safkanları yazıp totalde küçük orta bütün kurguları buraya 5 safkanla geçmenizi tavsiye ediyorum. Üçüncü ayak rakamsal sıralama 5, 1, 7, 10 ve 9 olacak dostlar. Dostlar 5. koşu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde şartlı 2 bir yarış. Ben size şöyle söyleyeyim dostlar. Burada bir tane net bankom var. Yurt dışında bu safkan çok tutuluyor. Çalışmalarını çok beğendim. İlk defa koşacak olan 8 numaralı Kaizen isimli safkanı ben sizlere net banko olarak öneriyorum arkadaşlar. İlk ciddi rakibi de bir tane rakibi var burada bana göre. O da 1 numaralı End of Romance isimli safkan. Ama bu 8 numaralı Kaizen benim net bankomdur arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlk ayakta 2 veya 4'e kadar arkadaşlar burada 8'in yanına 1'i yazmanızı tavsiye ederim. Dördüncü ayak rakamsal sıralama 8 net banko. Bir tane rakip var. O da 1 numaralı safkan. Tabela ayağına geldiğimiz arkadaşlar. Burası zor bir koşu ama ben burayı elimden geldiğince daraltabildiğim kadar daralttım. O da ne? İlk sıradan 11 numaralı Final Angel. İkinci sıradan 8 numaralı Woody Whisper. Üçüncü sıradan 4 numaralı Adriella. Son sıradan da 2 numaralı Washington Danger isimli safkanları yazıp totalde burayı 4 safkanla geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabelaya rakamsal sıralama 11, 8, 4 ve 2 arkadaşlar. Dostlar günün son ayağına geldiğimizde çılgınlık yapmak isteyen arkadaşlar, ben beklerim diyen arkadaşlara bu 5 numaralı Back Tomorrow isimli safkanı alternatif bank olarak öneriyorum. Gidişat bu safkana yarıyor. Ama zor bir yarış. Yani burada 5'in gelmediği yerde burası karışıyor arkadaşlar. Ben size 5'i alternatif banko olarak öneriyorum dostlar. İlk ciddi rakibi 3 numaralı Savalas.
Ondan sonraki rakip 6 numaralı Captain Dandy. Sonra 10 numaralı Feeling Dale. Sonra 1 numaralı California. Sonra 7 numaralı Albi Warning. Sonra 8 numaralı Evolor. Sonra 9 numaralı Irish Dancer isimli safkanları ayrımsız yazmanızı istiyorum en geniş kurgulara dostlar. Son ayak rakamsal sıralama 5 alternatif banko. Eksik koştuğu yerde 3, 6, 10, 1, 7, 8 ve 9 arkadaşlar. Southwell altılı ganyan tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şans. Yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen.